Sevgili genç, o geceyi, evet, o geceyi, hani kötülüğün ve hainliğin karanlık bir gecede üzerimize oluk oluk yağdığı, hayallerine, umutlarına ve geleceğine bombaların atıldığı, sağ yanından, sol yanından, yerden ve gökten, dört bir koldan vatanını elinden almaya çalışanların üzerine kurşunlar yağdırdığı o geceyi, tazecik vatan evlatlarının kendi silahlarımızla alnından vurulduğu,
Eğer şunu diyen varsa ben canıma güveniyorum, ben geçer giderim diyen varsa buyursun geçsin.
Ben geçerim abi. Beni aç abi.
Aç abi.
Ben geçerim.
Evet hadi ben de geçiyorum.
Aç abi, ben geçerim.
Ben de geçiyorum.
Arabalar, araba, haydi. Araba, araba.
Bir insan bir kere ölür, bir kere adam gibi.
İhanetle çevrildi, sinesi iman dolu, canlar ona neferdi. on beş Temmuz gecesi, destan yazan milleti.
süs havuzlarında abdest alıp şehit olmaya koştuğumuz, vatanımız için tankların üzerine tekbirlerle yürüdüğümüz, anamız, bacımızla helalleştiğimiz o geceyi.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım.
Kahramanlar ölümüne, namlulara direndi, siper oldu yurduna. on beş Temmuz gecesi serden geçti
Nasıl da necip bir millet olduğumuzu cümle cihana haykırıp tarihin akışını değiştirdiğimiz o geceyi unutma, olur mu? Sen unutursan düşman umutlanır. Sen unutursan hainler pusudan kalkar. Sen unutursan dünya unutur. Ve yarın çocuklarına, torunlarına hüzünle ama daha çok iftiharla anlat. Yıl iki bin on altı, Temmuz'un on beşi. Evladım, biz bu vatanı hainlerin elinden tanksız, tüfeksiz bir gecede iki yüz elli bir şehit vererek göğsümüzdeki iman gücüyle kurtardık. Sen de unutma, unutturma.